Kızılcık Şerbeti'nde şok ayrılık. Dizinin sevilen isimlerinden Pembe diziden ayrılıyor mu? Tüm bu soruların yanıtı ve Kızılcık Şerbeti'ne dair güncel haberler videomuzda. Cuma akşamlarının reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti, doksan altıncı bölümüyle izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Ancak dizi cephesinden gelen son haberler izleyicileri şaşkına çevirdi. Dizinin en çok konuşulan karakterlerinden biri olan Pembe'ye hayat veren başarılı oyuncu Sibel Taşçıoğlu'nun projeye veda edeceği öğrenildi. Karakterin nasıl bir hikayeyle diziden ayrılacağı ise şimdiden merak konusu oldu. Peki ya diziden neden ayrılıyor? Her ne kadar senaryo gereği dense de ortaya atılan birçok iddia var. Gelin bu iddialara yakından bakalım. Ortaya atılan en büyük iddialardan birisi şu şekilde. Sibel Taşçıoğlu'nun yeni bir diziden başrol teklifi alması sonucu diziden ayrılmak istemesi. Sizce bu iddialar doğru olabilir mi? Yayınlandığı günden bu yana gündemden düşmeyen Kızılcık Şerbeti, her bölümüyle milyonları ekran başına kilitliyor. Hem senaryosuyla hem de güçlü oyuncu kadrosuyla büyük beğeni toplayan dizide yaşanacak bu ayrılık, dengenin değişmesine neden olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Özellikle Pembe karakteriyle özdeşleşen Sibel Taşçıoğlu'nun vedası, sosyal medyada da büyük ses getirdi. İzleyiciler, hem karakterin vedasına hem de bundan sonraki bölümlerde hikayenin nasıl şekilleneceğine dair yoğun bir merak içinde. Bu ayrılığın, diziye nasıl bir yön vereceği ise önümüzdeki bölümlerde netlik kazanacak. Güncel dizi haberleri için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.